Merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir şey yapacağız. Çok sürpriz bir şey. <laughs> Getiriyorum, bekleyin. Getirdim.
Ne yapacaksın Sütlenbik?
Bunu yapacağım. Bu, bugün bunu açacağız. Burada Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin sürpriz yumurtası. Açmaya başlıyorum. Ay, hemen yırtıldı. Şimdi burada bir tane bununla başlayayım. Bunu kenara alayım şimdilik. Sonra hepsini getireceğim. Şimdi bunu böyle açalım. Ay. Aa, hemen şey yapıldı, kırıldı. Neyse. Şimdi ben bu
Önemli değil. Biz bakıyoruz Sütlenbik.
Şimdi bunları koyayım. Sonra iftardan sonra yeriz çikolatasını. Evet, açayım. Ay, ay çok zormuş bu. Tamam, açtım. Bize Hulk mod çıktı Uğur Böceği'li Kara Kedi'den şöyle. Yani böyle duruyor ama. Şimdi birleştirelim oyuncağı. Evet, birleştiriyorum.
Hmm, çok ilginç.
Kim ister Hulk montu?
Ben isterim.
Tamam. Ay.
Çok güzel görünüyor.
İlk önce bunu yapayım. Ondan sonra üstünü yapayım. Bu biraz daha zor çünkü.
Oo, ne güzel.
Daha güzelleri de çıkacak. Koca kulak.
Hmm, dört gözle bekliyorum.
Evet, bunu yaptım. Bunu sana vereyim. Böyle oldu arkadaşlar.
Biber benim yerime tutabilir. Değil mi Biber?
Olur. Evet Biber, al sen tut bunu. Bu düştü. Bilmiyorum. Şimdi buradan bir tane daha açacağız.
Çok merakla bekliyorum.
<laughs> Burada üç tane var.
Oo, üç tane açılış yapıyoruz.
Aa, bakın üstünde şeyler var. Bunda Uğur Böceği çıkacakmış. Gördünüz mü? Bence bunu en sona bırakalım. İlk önce kara kedi açayım. Uğur Böceği daha güzelmiş.
Oo, kara kedi merhaba.
Merhaba. Evet, açalım şöyle. Bir sürü çikolatamız oldu. Ay, bunlar çabuk kırılıyor ya. Bir sürü güzel çikolatamız oldu. Artık yeriz iftardan sonra, değil mi koca kulak?
Evet, çok severim çikolatayı.
Ben de. Bu sürpriz yumurtaların çikolatası çok güzel olur. Bak. Evet. Bu nasıl? Olamaz. Bu Rino çıktı.
Oo, çok güzel, çok güzel. Değil mi arkadaşlar?
Ben arkadaşlar ben bundan kara kedi çıkacak diye biliyordum. Çünkü kafasında hep kara kedi yazıyor. E burada da öyle yazıyor. Yanlışlık yapmışlar. Ama çok güzel.
Bel, belki o kara kedi ve Uğur Böceği'nin çizgi filmi olduğu için oradan bir karakter manasına olabilir, değil mi?
Evet ama burada kara kedi yazıyordu. Ben kara kedi çıkacak sanmıştım. Neyse, Rino Ruj'u da bayağı seviyorum. Hatta bu yeni kostümü.
Evet, çok güzelmiş. Halk Mult'a da yakışır bu.
Evet.
Bu hatta yeni kostüm olduğu için şöyle. Allah Allah, bunlar çok durmuyor. Şimdi acaba inşallah Uğur Böceği çıkar diğerinden, değil mi koca kulak?
Evet, Uğur böceğini bekliyoruz. İnşallah Uğur böceği çıkar.
Bunu da biber tutsun.
Aa, Biber çok şanslısın.
<laughs> Ve şimdi çok bekliyorum. Burada Uğur Böceği diyor. İnşallah Uğur Böceği çıkar.
Ben daha, ben de bekliyorum heyecanla.
İkisini şöyle açalım.
Aa, çok eğlenceli olmalı.
Bir sürü yumurtamız oldu değil mi?
Aç bakalım, aç bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım.
Uğur Böceği çıktı.
Aa, Uğur böceği mi o?
Evet. Hadi yapalım.
Ne güzel Uğur böceğimiz oldu.
<laughs>
Değil mi arkadaşlar?
Evet. Evet, şimdi bunlar yeni şeyleri. Böyle bazen uçmak için göklere çıkıyorlar ve böyle kanat takıyorlar Uğur Böceği ile Karakedi.
Öyle mi? Çok güzel. Ben de uçmak istiyorum böyle.
<laughs> Ama bunlar sana olmaz. Bunlar çok küçük çünkü. Bunu bir takayım. Ah, takamıyorum. Şöyle yapayım. Tamam, neyse, kanadını sonra takalım. Bu da burada. Böyle. Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Evet. Şimdi bunları şöyle karakterlerini alalım. Arkadaşlar bunlar çıktı. Çok güzel.
Çok güzel karakterler ama Hakmut hiç yerinde durmuyor. Kötü olduğundan olsa gerek. Değil mi arkadaşlar?
Evet evet. Benim en sevdiğim karakter burada galiba. Bu kostümünü çok beğenmedim Uğur Böceği'nin. Onun için Rina Ruj'u beğendim. Uğur Böceği'ni de çok beğendim. Hakmut'u da çok beğendim. Hepsini çok beğendim.
Evet, bir başka kutu açılışında görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hepinize iyi günler. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımızı takip etmeyi ve videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız.
En çok da abone olup özellikle abone olmayı unutmayın.